<coughs> Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hacer'in Köy Hayatı kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de Allah'a çok şükür iyiyiz canlarım. Bugün davarları sürmeye erkenden kalktım arkadaşlar. Yemlerini verdim. Ramazan gelin kahvaltısını hazırladım. Ve bu saat bana oyun oynamış. Ben saate bakıyorum. 8.30 meğersem 9 olmuş. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bunlar bugün evde. Şimdi öğlen yemlerini verdim arkadaşlar. Tabii ki de bunlar evde oldu mu 3 öğün yiyecekler. Bak önce arpayı sıyırıyorlar. Önce yüzünün kaymağını yiyorlar. Altını sona bırakıyorlar. Evet canlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Vallahi bunlar da biliyor ağzının tadını. Önce yüzünün kaymağını yiyorlar. Ekmeğini en sona bırakıyorlar. Şöyle arpalarını verdim yemleriyle. Bak nasıl seçiyorlar, görüyor musunuz? Hayvan ikene hayvan bile akıllı. <laughs> Dolana dolana yiyorlar. Şimdi öğlen yemlerini verdim arkadaşlar. Sabaha verdim, öğlene verdim. Şimdi atın yanına geçeceğim. Atın yemini de vereyim. Suyunu verdiydim sabahleyin. Bunlarınki de var. Şimdilik sıkıntı yok. Hah, nasıl cüzüldüler bak şimdi. Saatimizin pili bitmiş. Ondan sonra bakıyorum bakıyorum saat 8.30. Telefona da bakmaya bu hiç akıl etmemişsin uyku semesi. Ramazan de bugün bir yere şap atmaya gitti arkadaşlar. Onlara kahvaltıyı da ahırda dirkene telefona bakmaya hiç akıl etmemişsin, davara kaçırmıştık. Neyse bugün de evden sebeplensinler. Zaten yazılarda pek bir şey yok arkadaşlar. Hiçbir şey kalmadı. Hep ne diyeyim size? Boş arazi. Yeşillik yok. Yiyecek ot yok. Şimdilik böyle gidip gidip geliyorlar işte. Bir gezmeleri daha iyi oluyor. Kuzumuz bile yiyor. Bak görüyor musunuz ablaları? Maşallah maşallah. Neyse arkadaşlar. Buranın faslını bitirelim. Öbür ahıra gidelim arkadaşlar. Öbür ahırında samanını vereyim. Ye arpasını dökeyim önüne. Yesinler. Akşama da Allah büyük.
Aniden dönüş yapıverince telefon puslu gösteriyor. Neyse canlar, görüşürüz. Merhaba canlar. Ben evime geldim. Şu lambamızı banyomuzun kapısına bir örtelim. Camı açık olduğundan acayip şekilde soğuk geliyor arkadaşlar. Bugün şöyle annemin perdelerini söktüm geldim. Kirlenmişler. Zaten 3 odasının camı var arkadaşlar. <laughs> Yoruldum. Bayırdan çıktığımda yoruldum mu böyle nefes alamıyorum arkadaşlar. Onlar yıkansın. Ondan sonra öbür ikiye attım. Küçüğü büyüğünü atmadım arkadaşlar. Yıkanmaz. Rahat rahat yıkansınlar diye. Şöyle görmüş olduğunuz gibi annemin perdelerini de çalıştırayım canlar. Vallahi arkadaşlar ne kadar çabalarsak çabalayalım bir şeyler yapmaya olmuyor. Anneme makine alalım dedik. Dek gelmedi. Oluyor elimizde olmuyor arkadaşlar. Annemin de işte kredisi çok olduğundan bir türlü yetiştiremedi. Makinasız. Bayağı ne diyeyim size 6 aydır makinası yok. Dek geliyor elinde yıkıyor. Dek geliyor ben getiriyorum. Bazen diyor bazen demiyor. Çekiniyor, utanıyor. Evladı da olsa utanıyor işte. Gel şunları bir götür demeye utanıyor. Onu da sabahleyin aradım arkadaşlar ne yapıyorsun diye. Biraz daha midesinden rahatsızdı. Halini hatırını sormaya bir konuşayım dedim. Aradım arkadaşlar. O da dedi perdelerini pek kirli dedi. Bir götür de makineye at dedi. Biraz da çamaşırlar var dedi. Onları da götür de dedi. Bir yıkansın dedi. Topladım topladım bir teliz arkadaşlar aldım geldim. Ondan sonra şimdi perdeleri attım. Perdeler yıkansın. Öbürlerin çamaşırlarını da atayım. Hepsini bir götüreyim arkadaşlar. Hem perdelerini takarım hem çamaşırlarını sererim. Gelirim. Annem de biraz çörek yoğurmuş. Çekeyim diye kendine göre. Vallahi ben de kalmak isterdim arkadaşlar. Çöreğini çekeyim diye de. İşte buranın ahırıydı, pecesiydi. Ondan sonra ev, bark. Bugün bizimkiler bir de işte. Yine de belli olmaz. Belki de giderim. Şöyle kendime bir çay ısıtayım arkadaşlar. Bir içeyim. Vallahi çok yoruldum. Acayip şekilde. Bir de soğuk dışarısı. Motorla gittim geldim. Daha evimizin işlerini hem komple duruyor gördüğünüz gibi. Kendime çay ısıtayım arkadaşlar. Daha çaydanlıkta çay hep dolu duruyor. Telef olmasın. Bir içeyim, bir kendime geleyim. Bu ısınana kadar arkadaşlar ben de bir önce bir atın yanına ineyim. Atın yemini suyunu vereyim diyen hesabı. Biraz sonra görüşürüz.
Kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben bugün öğlen yemeğine Ramazan ile
Dürüm.
dürüm yapıyorum arkadaşlar. Köyden iş aldılardı bir günlük. Onu da yemeğe eve ait. Eve ait olduklarını da söylemedilerdi arkadaşlar. Sonradan mı karar verdiniz eve ait olduğuna?
Evet.
Sabahleyin söyleseydiniz ben size sıcak yemek yapardım.
Biz ne bilelim, onlar getirecek sana.
Baktınız baktınız gelen yok giden yok.
Evet. Babam dedi git oğlum şuradan 4-5 simit al gel de yiyelim dedi. <laughs>
Acıktı tabi. Sabah kahvaltısını evde yaptı gitti de arkadaşlar illaki de
Yani yoruluyor.
acıkılır. Semaveri de evden götürdünüz. Çay demlediniz miydi ya? Kimse çay vermedi mi mahalleden?
Valla. O mahalle uğursuz mahalle yazdı.
Ne bileyim. Onu da ekmek arası almışlar gelmişler arkadaşlar. Ekmek arası yapacağım. Buranın tantuniyi pişiriyor. Soğan olacak dediydi. He? Mustafa'nınkine soğan olacak mıydı?
Koy koy. Ona da koy. Onun içine domates koyma da soğan koy onun içine.
Olur. Soğuk iyi dışarısı bu.
Evet.
Dün bundan iyiydi. Keşke dün annem gitseydi. Ay soğan da zehir gibiymiş.
Az bir şey dursun.
Altını kıs onun biraz.
Hep kısık zaten. Soğan da yakıyor gözümü ya.
Zehir gibiymiş.
Aslında tost makinesini indirsek,
He.
bunları içine koyduğumuzda tost makinesinden de biraz bastırsak süper olur var ya.
Yanında neler istiyor? Baban da orada ekmek bekliyor.
Aynı var ya öyle şey, ne şeyler satıyor ya dükkanda.
Evet.
Onun gibi olur.
Ya.
Vallahi. Onların ekmekleri yumuşak sanıyor.
Tabak küçük geldi arkadaşlar. Dur ama o dolabın yanında üç çekmecede şey vardı, onu bir verelim oğlum. Büyük tabağımız vardı. Bu burada karışmaz. Daha buna tuz neyim atılacak ya.
Ne vardı?
Tabak tabak.
Ne tabağı?
Şu üst gözü aç hele.
Şundan.
Yo yo bak şu var ya. Hatta gel gel. Tamam gel.
Geleyim mi?
Tamam tamam. Sen onu iyi pişirmene bak. Daha bu ufalanacak ya arkadaşlar. Şöyle. Açılacak içi. Hı.
Ben bunu pişirdim haydi.
Tamam, bir domates kaldı doğranacak. Marul kaldı. Şuraya alalım bunları. Domates de hemen doğrarım. Zaten üçü domatesli, biri domatessiz.
Evet. Yeter mi bu?
Yeter, onun altını kapat artık.
Dur biraz daha pişsin de.
Bence yeter yeter. Zaten pişkin o, hazır tantuni. Kapat annem onun altını.
Tamam. Tadına bakalım.
Domates dursun arkadaşlar.
<laughs>
Yavaş.
Ağzımı yaktı kız.
Şimdi orada şu tabağı da çıkar bana duran.
Zarfı boşaltayım mı?
Şunu. Ondan sonra orayı kapat.
Şunu.
Evet.
Sulanadan doğradı anne. Ay, elimi hep yaktı.
Aslında biz bir dürüm bir dükkan açsak ben çok güzel malzeme doğrarım.
Evet.
Akşama kadar yeşillik doğrarım ben orada.
Çok doğradın ya.
Şu masamızın üzerini düzenle.
Hı. Oradan giderken de börek de götürelim de yesinler.
Börek yemezler.
Şu bardaklarımızı neyim getir şu masanın üstüne koy.
Dürüm beş ekmeğe sığar mı? Sığar mı ki? Beş ekmek olur mu?
Ne?
Dürüm. Yemeğe bir daha yapayım.
Amcan domates yemez miymiş?
Ne bileyim, domates istemedi. Şimdi iyi domates doğramışsın ha.
Ben öyle doğrarım domatesi. Kim o?
Midem abla değdireyim.
Evet canlar. İşte şurada görmüş olduğunuz gibi.
Az daha doğrasaydın.
Yeter oğlum. Malzemesi çok içinin.
O yetmez.
Domates var.
Yetmeye varmış.
Sen bir şunları şuradan topla da dışarıya at annem al.
Yok.
İyice de hızlı yapmayalım arkadaşlar. Yenmez. Ne yapıyorsun Duran?
Yapmaya çalışıyorum da niye yanmıyor?
Sen tamam galiba yanmaz. Tamam yapma. Yanmaz o anahtar.
Oh, şuna bak.
Şunları çekelim bakayım bir şunları. Şu ekmeğimizin ağzını bağla. Şunlara.
Neyle çekeceğiz?
Ekmeğimizin ağzını bağla. Bismillahirrahmanirrahim.
Çık.
Bıçağım var.
Bildiğimi yapsak mı?
Ne?
O tost makinesinde.
Yok ya.
Yap.
Şimdi babam bağırır olmaz şimdi geç kalır geç. Acıktı. Onu bir ara kendine yaptığında yap oğlum.
Olur.
Çok koyma da sığsın biliyor musun, hepsine gitsin de.
Dört ekmek arası olacak doğru ya.
Hı?
4 tane olacak iyi.
Hı hı. Baksana birinci <laughs> bitti bile.
Bıraksan koy bakayım. Ben onu şimdi iyileştiririm.
Bir de ona domates koyma.
Getir şuradan ketçap getir o zaman. Marul koyacağız.
Marul, soğanı koy ona. Tamam. Biraz daha marul koy.
Yok canım yeter.
Soğan çok oldu.
Soğan iyi olunca olur zaten bu.
Çek.
Dök sen dök.
Bırak.
Hı. Tamam yeter, çok da dökmek ya öyle. Yeter. Sen şu poşetin içine benim yaptıklarımı üst üste koy. O ekmek büyümüş. Evde ekmek arası yapıyoruz arkadaşlar. Bizden hiç dürümcü olmaz.
Niye?
Kesinlikle. Ekmeğin içi ne kadar hamurmuş.
Hı hı.
Onları çekme de dışarıya koyalım da inekler yesin.
Kediler.
Kediler köpekler yesin.
Benimkine domatesi çok.
Biri domates yemez, biri domatesini çok koy der.
Ben domates severim.
Yeter mi şu soğan sana?
Bak.
Böyle doğra dedim geçen yine böyle yaptık da. Senin baban da mı domatesçiydi diye Ramazan.
Evet değil.
Bu senin.
Yeter ya, o kadar da çok gerek.
Şuraya da koyalım tamam.
Kapatma da.
Şu anda sık o zaman ketçabı.
Bir.
Ben de bir yandan öbürünü yapayım. Bu da babayın.
Daha aşağıda var biliyor musun? Hepsini koyma.
Yok canım. Onu unutur muyum? Onu nasıl unutayım?
Doğru. Doğru doğru.
Gidene kadar içindekiler dokunmazsa iyi.
Ben de gideceğim ya.
Ne mi vereceğim?
Baban geldi ya.
İyi. Üst üste koyuyorum ha.
Hey üst üste koy. Herkes şişesini bilsin.
Buna bakarız zaten.
Soğanı da çok doğramışsın.
Aslında dur. Hatta ben ekmek geliyor zaten büyük bununki. Ver.
Şuradan tut bakayım bu oğlum. Domates koymadım ki nereye vereyim.
Görmedim.
Ya biz dürümcülük dükkanı niye mastak vallahi zarar ederik. İçine koyduğumuz malzemelere bak.
Neye biz kesin zarar ederiz.
<laughs>
Vallahi.
Bu da babam.
Dur bastırma dur.
Tut.
Babam ketçap istemediydi.
Baban yine ketçap zaten yemez ki.
Ya yine aklıma geldi az daha sıkacaktık.
Yok canım sıkma.
Şöyle az ortaya doğru şey de malzemeleri yığı da dokunmasın gidene kadar. Sen işi koyarız ya motora benimkine dokunur gidene kadar. Sen kendi motoruna mı vereceksin?
Ben kendi motorumla giderim.
Tamam.
Şimdi gel bakayım buraya evladım.
Geleyim mi?
Hı hı.
Geldim.
O da Kara Şahin'imin.
Evet. Bu da aslanım.
Bu da koçumun. Nasıl kıskanıyor görüyor musunuz arkadaşlar? Vallahi billahi Şahin abisini kıskanıyor.
Ben niye kıskanayım?
Kıskanıyor, kıskanıyor.
Niye?
Koy koçuna diyor, koy aslanına diyor. <laughs>
Koy boşuna koy aslanına demiyorum ki. O da aslanımın diyor. Diyorum niye kıskanayım? Yediği yemeğe.
Yediği yemeğe hiç kimse kimsenin yemeğini kıskanamaz. Hepinizi eşit şekilde koydum. Dur.
Aynen çok koyacağım.
<laughs> Dur canım öyle konulmaz ki o. Sen ne oldun? Hep ortaya yığdın. İri zehir gibi yiyemez o.
Gözüm yaktı.
Domates sırayına koyacağız.
Çok koyma da gidene kadar yıkılır biliyor musun?
Yok lan niye yıkılsın?
Dokunur ne gider sonra.
Şey, şunlar dursun da.
Ulan uzun en iyisi Şahin'inki oldu.
<laughs> Sen ketçap sık dedi mi de?
Evet.
Sık demediyse sıkma bak.
Sık dedi.
Yemez soğana.
Gir. Ne? Şöyle ya.
Evet canlar. Şimdi bir tane de poşetin içine tuz koyalım. Orada tuzsuz olursa belki de atarlar. Neyse canlar, biz dürümümüzü yaptık. Ekmek aramızı. Bak görüyor musunuz canlar? Siparişimiz hazır. Heh, 4 tane. Ketçaplı, soğanlı, domatesli hepsinden var. Biraz sonra Ramazan gelin orada çekimimize devam edelim canlar. Görüşmek üzere.
Söylüyor abi. Orada ya.
Valla. Ali baba. Yok var böyle bir ekmeği yedik.
<laughs> Anca daha çocuk yeni gitti. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Ramazan şapatıyor. Ramazan demişsin. Soğuktan dilim de dönmüyor. Vallahi bunlar yine iyi çalışıyor bugün arkadaşlar. Gerçekten acayip soğuk var. Kar yağmış bir yana, oranın soğuğu da bu yana vurmuş. Şöyle görmüş olduğunuz gibi burayı da atmış. Buranınki de tamam. Şöyle aranınki bir de balkonunki kalmış. Neyse arkadaşlar, biraz sonra görüşürüz.